Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda arkadaşlar Roblox oynayacağız ama ondan önce kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın ve videomuza geçiyoruz. Gördüğünüz gibi Roblox'ta YouTuber olma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şu an ben 1.8 milyon YouTuber arkadaşlar, takip ediyorum yani şeyim. Arkadaşlar evim de bu, gördüğünüz gibi çok güzel. Ve bu altın plaket ve demir plaket. Bu ne arkadaşlar? Buraya bakayım. Neyse arkadaşlar, şimdi ben videoya çekeceğim. Biraz para kazanmaya çalışıyorum. Bakalım bugün sizlerle beraber oynayacağız. Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Böyle böyle yapacaksınız arkadaşlar. Ve böyle yani size bir şey yapacak arkadaşlar. Aha bakın arkadaşlar, ara sıra bilgisayar bozuluyor arkadaşlar. Size bunu yapmak zorunda kalıyorsunuz. Yoksa arkadaşlar size bilgisayarı yapmanıza izin vermez. Heh, tamam, taktık çok şükür, tamam. Arkadaşlar burada kes var. Oh, dur arkadaşlar, sayı tamamlamamız lazım. Hemen şu tam 69'muş. 68 99.3. Yükleyeyim arkadaşlar. Şimdi videomuz yüklene kadar dışarıda bir şey var da benim bilgisayarlarım bak arkadaşlar, güzel. Evim de var, kahve makinem de var. Çıkayım dışarıda, daha sonra gözükür. Telefonlar, izlenmeler 500, 700K, 1 milyon, 1 milyon, 100, 200, yok 96 tane şey vardı. Tam 2 milyon. Hayır değil. Şimdi 1 milyon, 10 milyonu bana 5 milyon 250 milyon. Ona. iPhone hangisiydi? Bu iPhone değil, değil mi? Ana iPhone 250 M olunca veriyor bak. Şu an elimdeki gördüğünüz gibi işte şu arkadaşlar, şuradaki, dur arkasını göstereyim. Bu da 1B olunca veriyor. Yok, güzel değil. Şu telefon arkadaşlar şurada. Neyse devam edelim. Bakalım ne diyorsun, konuşalım. Yo, yo, ne haber? Evet falan diyor. Benim için telefon satmak. Adan sen bir tane istiyorsun. Dinle evlat, telefonlar genellikle bedava değildir. Arkadaşlar Gibi. Ama 50 KB'ne sahip olduğunda sana bedava bir telefon vereceğim. En iyi telefonları izleyeceği açıkça daha iyi telefonlar vereceğim. Telefonlu olduğu ve çekebilirsin. Ve sana paralı abone kazandırır. Hatta elmaslar bile inşaatlar evlat. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu diyor ki arkadaşlar. Şimdi bak ben 500K olunca 50K olunca bunu veriyor. 500 olunca 1 milyon olunca 2 milyon. Şu an 2 milyonum ben. Ben arkadaşlar 2 milyonum. Şimdi telefonlara gitmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar şey yapalım. Şimdi sen ne diyorsun? Dur bakalım. Diyor lan ne yapıyorsun falan diyor. Bu oyun mağazası. Burada bilgisayar için farklı eşyalar alabilirsin. Her farklı eşyanın altında bir yıldız var. Ve bu yıldız 10 artı izlenme verir. Her şeyi satın alma hareketleri düşünme. Ben ve ekle bunu nasıl otomatik yetiştirebiliriz. Bize teşekkür etmeye gerek yok. En iyi oyuncular en iyi bilgisayar sahip olması inşaatlar. Arkadaşlar burada bilgisayarlar var. Gördüğünüz gibi bu bilgisayarları paramız yeterse alıyoruz. Mesela bakın sıfırlar. Şu an ben şunu almışım. Şu an bu bende arkadaşlar şu. 760K 1.8 M. Yok 14 burada. Dur bir dakika, bu 4 4 4. Tamam arkadaşlar şunu bakayım. Bunlar makine arkadaşlar. Yani bilgisayar kasaları. Yeşil 600K. Şu an bu bende. Ben bunu almak istiyorum. Şu an bakalım 6 10 2 mi? Geliyormuş arkadaşlar bundan. 10 art diyor. Aldık arkadaşlar. Para anladım tamam. Tamam arkadaşlar anladım. Abonemiz 2 olmuş. Neyse şimdi konuşma şeyler var. Arkadaşlar bir yorumlara yazabilir misiniz? Koltuk nasıl değişir? Hani YouTuber koltukları değiştireceğim de. Değiştiremiyorum arkadaşlar. Mesela gel bakayım. Girsene lan. Ana stüdyoya giremiyorum ha. Yeni bir kanala başla. Bu ne alaka ya? Neyse. Şimdi bu ne diyor arkadaşlar? Bu şeydir, paket açıyorsun. Go bir dur. Stüdyo. Bir, iki garaj bir. Evet, yeni kanallar. Tamam yeni bilgi tamam. Bir dakika ben ne yapacağım? İki tane izlemem lazım ama. Şimdi Çalışanlar bir. Başta 25. Ne alaka ya? Anlamadım arkadaşlar, neyse. Bu ne arkadaşlar, ben şunu çok merak ettim. 2 yıl içerisinde başlıyor. Bu ne diyor arkadaşlar? Bize bakayım. Ağlıyor arkadaşlar. Oh Allah merhaba. Hiçbir şey beni yalnız bırak. Tamam. Sos falan şey diyor. Benim kardeşim YouTuber hesabını hack ettiler. Robot onun hesabını ele geçirdi. Onun kanalı çok üzülüyorum. Ağlar. Ondan sonra beni yalnız bırak. Onu zaten yalnızsın. Dur bir dakika ben. Dur. 77 olur. 250 100. Bir dakika ben şu 500 nasıl var ya açmak istiyorum. Bunlar neler geliyor? Bir dakika ben şunlar neler geliyor? Şunlar neler geliyor? Bir şey koltuk gelme şansı var mı? Koltuk geliyor. 5 yok kahve. Bir şey alamam ya. Şimdi arkadaşlar lazım, tamam. Şu ne diyor? Bakalım arkadaşlar. Merhaba, tanıştığıma memnun oldum. Kimsenin bilmediği bir portal buldum. Bunu kardeşimle biliyorum. Sadece kaç metre ötede. Bu portal içerisinde her şey onu falan falan diyor. Neyse arkadaşlar. Tamam. Tamam. Şimdi tamam. Evet arkadaşlar evlere bakayım biraz. Arkadaşlar şu bakın, şu evi çok istiyorum. Şu turuncu var şimdi. Bir dakika bakmak istiyorum. Göz atayım. Şu biliyorum sahibim. Şunu 5M veriyor. 5M. Arkadaşlar az bir şey kalmış. 5M. Ben bunu alırsam var ya çok zengin olurum arkadaşlar. Tamam çıkış çıkış. Arkadaşlar YouTuber video çekmeye uğraşmam lazım. Yani evime gidip bir daha çıkmamam lazım. Ya öyle demek istiyorum. Girip hep video çekeceğim arkadaşlar. Çıkmak yasak. Aynı koronavirüsteki gibi çıkmak yasak dediğin gibi. Ne video? Bu popüler olanı göreceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kanalımıza abone olmayı diyor, olun diyor arkadaşlar. Size gerçekten olun yahu. 25 abonede kaldık. Bir 30 yapalım. 92 83 Şu 65 hiç vermedi ama böyle baştan aşağı doğru gidiyor. Şimdi bak arkadaşlar, video geldiği anda hemen koltuğa gireceğim. Çünkü tekrar video çekeceğim. Hadi be. 5 mi olunca beni veriyormuş arkadaşlar. Yeni evime taşınmak istiyorum. Bu ev çok küçük. Tamam, giriyorum. O izlensin. İkisi de tamam. Sen en iyisin. Tamam, doğru, aynı dediğin gibi. Çok kötü çöp. Şimdi sana buradan bir kafayı koydum göreceksin ha. Manyak ya. Arkadaşlar popüler olma hepsi popüler fazla para veriyor. Tamam. Ben 5M almam lazım. Arkadaşlar bu videoda sence eve alabilecek miyiz? Yorumlarda yazabilir misiniz arkadaşlar? Hemen şöyle <clears throat> 82 69 aynısı arkadaşlar. 2.1. Tamam, bir şey olmaz. Hadi be hadi. Bunun çok fazla inmesi olması lazım. Şimdi hemen izlensin. Tamam, geç. Geç. Hemen geçelim. Popüler. Hemen şöyle. Şimdi. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. İstiyorsanız oynayabiliriz. Yorumlarda yazın, beraber oynayalım saat kaçta falan. Ben de gelirim arkadaşlar. Görürsünüz beni. Hemen şuraya bir dakika. Hemen şuraya. Hep. Bir dakika. Bir dakika, yanlış yapacağım. Şöyle hop. 92 arkadaşlar, çok iyi. Arkadaşlar %100 çok para geleceğine eminim. Çünkü hepsi 90 çıkarsa ya 92 falan tür şeylerden çıkarsa ya 90'dan 100'e kadar o aralarda sayı çıkarsa üçüsüne de çok fazla para veriyor. Şimdi görün. İzleyin. İzleyin bakın, bak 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 bak. O ne ne? O ne ne? Bir mi diyor. Oğlum çok güzel olsun ne? Bir mi olmaz mı? Yok. Yok arkadaşlar, bu nasıl saçma ya? Vallahi billahi. Evet, hepsi dostum video yapıyor. İşte. Komik değil sizle. Evet, çok daha fazla abone olmalı. Arkadaşlar bu Brookhaven çekeceğim. Brookhaven popüler arkadaşlar. Popüler olan. Popüler olan videolar çekeceğim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Sence bu videoda evi alabilir miyiz? Yorumlarda hemen belirtin arkadaşlar. 91 olmadı. Yani az olacak Fazla para gelmiyor. Neyse. Hadi hadi video yüklemez yüklemez yapmam lazım. Şu arkadaşlar bilgisayarımı değiştireceğim. Yani fazla bir şey olmuyor ama. Tamam, ben biraz bilgisayarımı değiştireceğim. Biraz bakarız. O kaç izlenme? 30K, 8K. Ben bilgisayarımı değiştireceğim arkadaşlar. Küçük bilgisayar alacağım. Şu mu? 5000. Burası. Burada 9, burası 11, 14K. Para mı? Tamam ya. Şunu almak istiyorum. Şundan aldım. Şundan mı yoksa? Bunu almak istiyorum. Tamam, onu aldık diyelim. Şimdi bekleyeceğiz. Çıkaracak mı arkadaşlar? Ben onu bilmiyorum. Çıkar inşallah. İkili bilgisayar da yeter zaten. Hemen şuradan bakalım. Bakalım. Yok arkadaşlar. Son bir videomuza çekelim. Daha sonra videoyu bitirelim. Ya sus lan ya. Sus ya. Sus be. Saçma sapan şeyler sus. Popüler olan yok. Şu Minecraft çekeyim biraz. Arkadaşlar bugün başlarız. Tamam, videomuzu çekeceğiz. Oğlum 58 ne? Bir dakika. Arkadaşlar ses geldiği için üzgünüm. Bir daha ses gelmez arkadaşlar. Şöyle. Hadi lan. Yükle ve paylaş. Biraz şey yapayım. Oyun oynayacağım. Şuraya tıkla. Oo, dur ateş. Dur dur dur. Oyun oynuyorum arkadaşlar. Enerjim doluyor. Acaba kaç izlen olacak arkadaşlar? Yorumda bekliyoruz. Neyse. Bakalım MCTK falan izleme oluyor. Arkadaşlar 50 152. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Çok izlenme.